Hey maşallah, hey maşallah.
Kesinlikle abi.
İnsanı köpeği al biraz gezdirsene.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün karlı bir güne uyandık. Köpeğimizin yanından, yanından geliyoruz. Bu karda kışta hayvan aç kalmaz tabii.
Gençler, iki dakika bir gelsenize ya.
Buyur abi.
Şunu bir tutsanıza bak.
Evet arkadaşlar. Köpeğimizin yanından geldik. Yemeni verdik. Ve şu an eve doğru gidiyoruz. Kuşlarımıza da baktık bu arada. Ya bu kar...
Şey değil abi. Hadi Ünsal.
Evet, Sayın Muharrem Karagül de burada görüyoruz kuşları.
Hadi gidelim, hadi hadi donduk. Köpeğin, köpeğin derdi yüzünden var ya.
Hani köpek aç kalmaz biliyorsun yani. Aç kalırcan üşür.
Hadi canım. Ben de artık ama ben üşümüyorum. Oo. İnşallah şuranın güzelliğine bak be. Maşallah maşallah. Senelerdir kar yüzü görmüyor kendisi.